İkiz Aynası'ndan herkese merhaba. Bu hafta psikiyatr uzmanı Nevzat Tarhan'ı ağırlıyoruz.
Nevzat Tarhan'la kariyer yaşamını, eşini, işini ve ailesini konuşacağız. Bu hafta bakalım İkiz Aynası'na neler yansıyacak. İkiz Aynası başlıyor.
Profesör Doktor Nevzat Tarhan, psikiyatri uzmanı. Merzifon'da 1952 yılında dünyaya geldi. 1969 yılında Kuleli Askeri Lisesi'ni, 1975 yılında İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesini bitirdi. GATA stajı Kıbrıs ve Bursa Kıta Hizmeti'nden sonra 1982 yılında GATA'da psikiyatri uzmanı oldu. Klinik direktörlüğü yaptı, albaylığa ve profesörlüğe yükseldi. 1996-1999 yılları arasında 100. Yıl Üniversitesi'nde öğretim üyeliği ve Adli Tıp Kurumu'nda bilirkişilik yaptı. Kendi isteğiyle emekli oldu. 1998 yılında Memory Center of America'nın Türkiye temsilciliğini aldı. Halen Türkiye'nin ilk nöropsikiyatri hastanesi olan NP İstanbul Nöropsikiyatri Hastanesi Yönetim Kurulu Başkanlığı, Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörlüğü görevlerini yürütmektedir. Birçok ödülü bulunan Tarhan'ın uluslararası üyelikleri bulunuyor. İyi seyirler.
Evet Nevzat Bey, merhaba.
Merhaba.
Bizi hastanenizde ağırladığınız için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Biz bu defa size terapi yapmaya geldik.
<laughs>
<laughs> Sizin tam itibariyle çocukluğunuza inmeyi planlıyoruz.
Siz hastalarınıza yaparken <laughs>
Evet.
<laughs> Sizin ailenizde hekim bol miktarda var bildiğim kadarıyla.
Evet.
Bir şey merak ediyorum, yani böyle bir ailede büyümek ne hissettiriyor insana? Siz büyüdükten sonra bunun diğer ailelerden farklı olduğunu anlamış olabilirsiniz tabii ki. Ama ne farkı var hekimlerin bol olduğu bir ailede büyümekle büyümemek arasında?
büyümeyi bilemezsiniz tabii de yani.
<laughs> Büyümenin ne farkı var?
Yani farkında olmadan işte ben küçüklüğümde dayım Amerika'da okuyordu. İhtisas yapıyordu. Türkiye'nin ilk kardiyologlarındandır. Yani hep onun hikayelerini dinleyerek annemden büyüdük. Dayım işte oraya gitmiş, şunu yapmış. O zaman tabii telefon yok, mektuplaşmayla yani dergiler gönderiyordu bize. Yani bize rol model olma özellikleri olmuştur.
Teşvik edici olmuş. Zaten o teşvik nedeniyle teyze çocuklarımdan da hekimliği seçenler oldu. Yani bir örnek almanın rolü var muhakkak. Yani gündem o oluyor. Bir de bizim orası Merzifon eğitimi yücelten bir toplum. Eğitim çok önemseniyor orada. Ticaretten daha önce tutuluyor.
En popüler mesleklerden biri de belki doktorluk, değil mi?
Tabii. Tabii orada çok vurgulanıyor ve askerlik de orada. Hava üssü olduğu için çok da subay da çok çıkar bizim oradan.
Subaysınız zaten.
Subay da ikisini birleştirdik bir bakıma.
<laughs> Hem subay hem hekim.
<laughs> Evet.
Şey merak ediyorum. Şimdi insanın tabii ki ailesinde var olmasıyla insan hekim olabilir de hani özenebilir, belki esinlenebilir. Fakat bir çocuklukta da bir şeyler vardır diye tahmin ediyorum. Hani meraklı olma, kişileri merak etme, böyle şeyleriniz var mıydı? Nasıl bir çocuk olduğunuzu hatırlıyor musunuz mesela?
Çocuklukta tabii yani hekimliği yapabilmek için yani iyilik yapmayı sevmek gerekiyor. Başkasına yardım etmeyi sevmek gerekiyor. Bu özellikler olursa kimse, çünkü yani bir çıkar karşılığı yapılacak bir şey değil. Benim işim bu bitti deyip yani ameliyatın ortasında görevim bitti deyip çıkamazsınız. Gece hasta aradığı zaman benim görevim değil bitti diye çıkamazsınız. Eğer bunu yaparsanız iyi hekim olamazsınız zaten. Yani bu hekimlik bu nedenle Hipokrat yemininin ortaya çıkışı da buradan. Etik değerler olan ilk meslek. Fedakarlık yapması gereken ilk meslek hekimliğin. Yani hekimde bu özellikler olması hekimliği avantajlı hale getiriyor.
Bu geçmişe dayanıyor o zaman sizin söylediğinize göre.
Tabii bu
Çocuk.
Bir geç bir tarihi var tabii.
çocukluk döneminde yani bu tarz yani kişilik eğilimleriyle birlikte çevrenin desteklemesi, yönlendirmesi, ailenin yönlendiriyoruz.
Ha, bu psikiyatri sizin tercihiniz mi? Yoksa siz başka bir alanda da doktorluk yapmayı tercih eder miydiniz?
Ben psikiyatrisi tercihi kendim tercih ettim. Aslında ilk tercihim küçük cerrahi branşlardı. Kulak, burun, boğaz gibi branşlardı. Fakat daha sonra ben sevdiğim işi yapacağım diyerek psikiyatriyi seçtim. Yani o küçük cerrahi branşlar bizim ihtisas seçtiğimiz dönemde çok meşhur, yani teşvik edilen branşlar. Az yorulup çok kazanacaksınız gibi teşvik edilen. Yani ilk öyle değildi.
Bir de psikiyatri çok gelişmiş değildi o yıllarda, değil mi?
Hiç yoktu tabii. Hiç gelişmiş değildi. Yani ben yaptığım işte ilerlerken yani, bu benim sosyal hayatıma da katkı sağlasın. Hem ki insanları tedavi ederken kendimi de tedavi edebileyim diye.
Öyle oluyor mu gerçekten?
Olabilir tabii yani. Çünkü birçok mesleklerde kendi sorunlarını çözmek için meslek tercihi de yapılıyor. Kişilik yapısıyla meslek arasında ilişki var muhakkak.
Peki insan kendini tedavi etmek istiyorsa ve onu onun için tercih ediyorsa tedavi edilmesi gereken pürüzlerin olması icap eder, değil mi?
Tabii.
Ve çekingenlik gibi bir mesela.
Yani şeyde sokakta geçen 100 kişiden yüzüne de test yapılsa %70-80'i de psikiyatrik olarak bir şey çıkar.
Ha mutlaka da hani
Yani muhakkak herkeste bir şey vardır. Burada beklenti önemli olan. Beklentiyi yüksek tutmak,
Ama sizin
iyileşmeyi istemedeki sebebiniz ne yani?
daha iyi, daha mutlu olmak, daha başarılı olmak, daha yani kendini geliştirmek, kendini böyle insani değerler yönünden kendini geliştirmek gibi bir hedefiniz varsa, bir manevi ilerleme gibi, insani ilerleme gibi hedefiniz varsa tıp meslekleri içerisinde en tercih edilecek meslek psikiyatri mesleğidir.
Peki siz kendinize bu psikolojik alanlarda özellikle psikiyatri, psikoloji alanlarında genelde zor gelişen alan. Biraz da insan ruhunun karmaşıklığından da kaynaklanan bir şey. Henüz hala çözülememiş bir sürü olay var, olgu var. Şimdi hep de böyle genelde toplumumuzda genel bir yargıdır ya, işte biz küçümseriz yani. Hani psikologları küçümseriz, terapi görmeyi küçümseriz. Çünkü insanın tam anlamıyla çözemediğini, anlayamadığını, anlamlandıramadığını düşünürüz. Siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten tıkanıp kaldığı siz kendinize yönelirseniz yani. Hani başkalarından yola çıkarak söylemiyorum. Onlar tabii o durum halinde oldukları için bunu anlamayabilirler ama mesela siz de bir noktadan sonra tıkandığını hissettiğiniz anlar oluyor mu?
Tıkandığımız, hissettiğimiz anlar <clears throat> olduğunda, yani böyle durumlarda ben İstanbul'a ilk geldiğimde İstanbul'da özellikle Gata Haydarpaşa'da görevliydim. İşte yardım doçent oldum. O dönemde serbest hekimlik yaparken kimse tanımıyor, tanınmıyoruz. GATA'nın da öyle fazla sosyal toplumla ilişkisi yok. Şimdi yine emekliler geliyordu, o zaman hiç yoktu. O dönemde yani ben serbest hekimlik yaparken rahmetli Ayhan Songar hocamız ve Özcan Köknar hocamız da en hasta potansiyeli en yüksek olan kişiler onlardı. Onlara giden hastalar, onların zaman ayıramadığı, uğraşamadığı, tedavi edemediği hastaları bana gelip ben uğraşıp, zaman ayırıp, yani onları A yöntemi olmadıysa B yöntemi, C yöntemi bir şekilde tedavi edip belli bir iyileşme yakaladıktan sonra Anadolu'ya gidiyor filanca kasabaya. Ya bu kaç yıllık hastalık nasıl, niye, nasıl düzeldi diye şaşırıyorlar. Herkes birbirine söylüyor ve o şekilde hasta potansiyeli oluştu benim ilk başlangıçta.
Aslında başarınız o zor hastalarla başa çıkmanızla oldu değil mi?
Öyle zor hastalar. Tabii. Zor, yoksa beni kimse tanımazdı. Yani iyi olan zor bir hasta ve herkesin tanıdığı bir kasabada en zor hastayı tedavi edildiğini gördükten sonra insanlar şaşırıyor. Kime mi geldin diyerek geliyor.
Güven artmaya başlıyor.
Peki kasaba dediniz, o dikkatimi çekti aslında. Çünkü genelde bu tarz psikolojik rahatsızlıkların biraz modernizmi, o işte tüketimle ilgili olduğu varsayılır ve kent yaşamında daha sık rastlandığı düşünülür. Halbuki yani benim de gözlemim o. Kasabalarda Bu tarz rahatsızlıklar olabiliyor. Özellikle bu bilinçsizlikten ötürü olabiliyor. Bu hassasiyetler gelişebiliyor.
Yanlış yönlendirme.
Evet. Siz orada ne gördünüz aslında? O insanları tedavi ederken asıl problemleri neydi sizce?
Yani şimdi 20 yıllık şizofren mesela bakıyorsunuz, bu düzelmez demiş. Bütün meslektaşlar bir ilaç yazmış, göndermiş, düzelmez, düzelmez diye.
Neden düzelmez bir hasta?
Benim düzelmez, işte ben 20 yıllık şizofrenin düzeldiğini gördüm. Nasıl düzeliyor?
Nasıl düzelttiniz?
Nasıl düzeliyor? Şimdi yani burada biz hekim olarak görevimiz bu hastanın düzelmesi için elimizden gelen her şeyi yapmaktır. Düzelip düzelmemek, düzelip düzeltebilmek bizim sorumluluğumuzda değil. Bizim sorumluluğumuz o hastayla ilgili olabilecek tedavi seçeneklerinin hepsini kullanmak. Şimdi A seçeneği kullanmadıysa ben B seçeneğini buldum. O olmazsa C'yi buldum. Ve çabaladıktan sonra bir şekilde her hastada başarı %100 değil muhakkak ama düzelmeyecek hasta düzeliyor. Yani bu nedenle Türk bir hastalığın tedavisinde diyelim direnç, depresyon düzelmiyor. İlaç verilmiş düzelmiyor. Şok tedavisi yapılmış düzelmiyor. Bu hastaya dünyada yeni tedavi ne var? Bu konuda hangi yenilikler var diye devam takip ediyorsunuz. Yeni manyetik uyarım tedavisi mesela 2000'li yıllarda çıkmıştı. O tedavi sistemi getirip kurduk buraya. Manyetik uyarım tedavisi. Şok tedavisine göre daha güvenli bir tedavi. Ayaktan yapılabiliyor, hastaneye yatırmadan yapılabiliyor ve o tedaviyle yani kişinin beyninde bozulan kimyasal dengeyi düzeltiyorsunuz. Yani şimdi psikiyatrik hastalıklardaki eski böyle psikolojik hastalık denildiği zaman ya kendi kendine doktor ol işte, iradeni kullan, takma kafana geçer gibi söyleniyor.
Yöntemler kullanıldı.
Halbuki psikiyatrik hastalık demek beynin kişinin mesela beynin ön bölgesinde yaşamdan zevk almayla ilgili alan. Sağ ön bölge hazza, zevke, lezzete yönelmeyle ilgili. Sol ön bölge acı, elem, kederden kaçınmayla ilgili alan. Oranın kimyası bozulduğu zaman kişi şu bardağı alıp şuradan şuraya koymak istemiyor, canı istemiyor. Doktora gidiyor, muayene ediyor.
Ya bunun iradeyle bir ilgisi yok aslında tamamen.
Bir irade ilgisi yok. Doktora gidiyorlar, bir şeyin yok senin diyor.
İradeyle düşünüyor.
Hasta daha da çöküyor böyle durumda. Yani ben böyleyim, elimde değil, bende bir şey bulunamıyor diye daha da yıkılıyor. Biz beyin görüntülemesini yapıyoruz. Mesela beyin haritalama yöntemini de Türkiye ilk biz getirdik. Yani beynin ön bölgesinin fonksiyonuna bakıyoruz. Yani bu teşhisi, direkt teşhis koydurucu değil ama tanıyı güçlendirici etkisi var. Yani biyolojik kanıt çalışması yapıyoruz. Yani beyinde fiziksel bulgular var bu hastalıkla ilgili. Bunu gösterdiğimiz zaman hasta da inanıyor, diğer hastanın yakınları da inanıyor ve tedavi uyumu ortaya çıkıyor.
Sizin gibi mükemmeliyetçi biri. Zannediyorum zorla uğraşmayı daha çok sever, değil mi?
Evet.
Yani zor hastalar en çok zor hastalar size geliyor olabilir mi?
Tabii ki yani zor hastalar
Kimsenin çözemediği yine hala yani.
yani geçenlerde bir emekli general eşini getirdi. Yani içeri girdikten sonra ilk sözü şu oldu. Burası Anayasa Mahkemesi dedi.
<laughs>
<laughs> Yani son istasyon gibi görüyor bizi.
Değil mi?
Tabii. Yani o bizim yani bu hastaları, zor hastalara talip olmamızla ilgili. Yani düzelmez diye bırakmamamızla ilgili ve bu konudaki bir diğer de mesela genetiğe uygun ilaç sistemini kurduk hastaneye.
İdealist.
Yani kişinin ilaç metabolizma hızına göre yavaş metabolizma, hızlı metabolize ediyor diyerek klinik farmakogenetik laboratuvarı kurduk ve bu da Türkiye'de ilk bir laboratuvar. Yani bu laboratuvarda kişi, yani öyle ki ilaç alıyor kişi, aldığı ilaç böyle fil dozunda ilaç alıyor, ilacı vücut hiç tutmuyor, atıyor. Bu ilacı boşuna veriyorsunuz bu hastaya. Yahut bazı ilaçlar var ki hastada çok mikrogram aldığı halde müthiş alerji yapıyor hastaya. Yani bütün bunları ölçerek gidiyorsunuz. Yani bu sistemi kurduk. Bu zor hastalarla uğraşmak nedeniyle. Tabii zor hastalarla uğraşmanın zorlukları var. Yani ekip yoruluyor. Yani tek başıma benim yapabileceğim iş de değil.
Siz de yoruluyorsunuz tabii.
Yoruluyor, yoruluyor. Ama sistem kurmaya çalıştım ben. Yani hep yani kendi kontrolü, işi delege etmeyi hedefledim. Yani çok iyi ekiple, uzmanlarla şu anda hastane kurumumuzda 7 tane psikiyatri profesörü var. Yani 20'ye yakın psikiyatri, 20'den fazla psikiyatri uzmanı var. Yani bu ekip bu sistemi kurup çalıştırabilirsek ancak işleyebiliyoruz.
Siz mesleğinizi anlatmayı çok seviyorsunuz. <laughs> Çok bu konuda şevk dolusunuz. Ancak sizin bir dönem 1993 yılında albay olma durumunuz var.
Evet.
Albaylık rütbeniz var daha doğrusu. Şimdi işin bir de asker psikolojisi boyutuna gelelim. Genelde toplumumuzda var olan bir yargıdır. Ben de düşünmüyor değilim öyle. İşte asker psikolojisinin çok disiplinli, işte hatta böyle toplumdaki diğer meslek bölümlerinden daha farklı bir yapıya ve kalıplaşmış bir yapıya sahip olduğu düşünülür. Siz ne düşünüyorsunuz asker psikolojisi için?
Yani askerde sorumluluk duygusu yüksektir askerin. Yani eğitim sistemi olarak bu askeriyede öğrendiğim birçok sistemi ben tıpta da uyguladım. Yani ilginçtir. Yani şimdi Hipokrat'ta vardır. Önce zarar verme. Hastaya zarar verme tarzında. Önce zarar verme. Şimdi hastaya zarar vermenin çeşitlerinden birisi de hastayı tedavisiz bırakmaktır. Hastayı tedavisiz bırakmaktır. Bu askerlikteki şu prensipten aldım ben. Komutan sadece yapılan hizmetlerden değil, yapılmayan hizmetlerden de sorumludur diye askerde bir söz vardır. Yani komutan savaş durumunda sorumluluk duygusu yüksek olduğu için yani herkesin yaptığı işlerden sorumlu hissetmemesi, yapılmayanları da görüp düzeltmesi gerekir. Hekim de sadece yapılan tedavilerden değil, yapılmayan tedavilerden de sorumlu olmalı. Yani askerlik mesleğinin duyarlılığı, tıp mesleğindeki duyarlılığıyla çok önemli.
Örtüşen bir, evet.
Örtüşüyor. Yani bu duyarlılık nedeniyle bunu hep, hatta bunu Cerrahpaşa'da Melih Tahsinoğlu isimli bir patolog hocamız vardı. Rahmetli oldu şimdi. Ondan kulağıma küpe olmuş bir söz vardır. Aşçının hatasını maydanoz örter, terzinin hatasını ütü örter, doktorun hatasını toprak örter diye. Yani burada bu askeriyede de bu disiplin vardır. Yani durumdan vazife çıkarma yani yaklaşımı. Bu asker psikolojideki bu disiplin anlayışı hekimlikle birleştiğinin avantajı oldu. Biz hastanede JCI dünya kalite standartları içerisinde dünyada 3. Hastaneyiz. JCI akreditasyon onayını aldık. Bunu incelerken baktım yani oradaki prosedürler, oradaki bütün iyileştirme standartlarına baktığımızda askeriyede bizim tuvalete bile talimat yazılır biliyorsun.
Evet.
Evet, o vardır böyle.
Ya hepsi bakıyorsunuz adına ISO demişler, adına JCI demişler. Yani bu sistemi başka alanlara kullanmışlar. Bu mükemmeliyetçiliktir. Şu anda Amerika'da zaten mükemmeliyet merkezleri kuruluyor. Excellence Center diye.
Peki bunu destekliyor musunuz? Mükemmel olmak biraz insanı tahrip etmiyor mu?
Amaca yönelik mükemmellik faydalıdır. Bunun bir sözü vardır. Şeytan ayrıntıda diye.
Evet.
Ama onun tersi karşıtı da vardı, başarı da ayrıntıda. İşte başarı da ayrıntıda. Bunun olabilmesi için kişi eğer bir amacı belliyse amaca yönelik ayrıntıya bakar. Yani amaca yönelik ayrıntı mesela bu burada değil de burada durmuş. Buna ayrıntı yaparsa enerji, zaman ve enerjisini boşa harcar. Ama amaca yönelikse bu, o ayrıntı önemlidir. Algılamalar artırıyor bu. Yani amacın doğruysa mükemmeliyetçilik amaca yönelik ama odadaki eşyaların mükemmel olması değil, kişinin yüksek idealleriyle ilgili yapacağı şeylerde mükemmel olmak önemli. Yoksa hedef piramidi olacak kişinin.
Ama zannediyorum çok sınırda, yani obsesif biri olmaya çok yatkın oluyorsunuz galiba, değil mi?
Tabii
Meyilli olma durumunuz var.
Çünkü yani mükemmeliyetçiliğin bir farklı türüdür aslında
o yani
Ama
obsesif olmak.
zekası yeterli olmayan kimse mükemmeliyetçi olursa dağılıyor. Yani mükemmeliyetle bazı çocuklarda vardır.
işte
Annesi babası mükemmeliyetçidir, babasının biri. Çocukta birisi de acelecidir. Biri mükemmeliyetçi, biri aceleci. Çocuk sandviç gibi oluyor arada.
<laughs>
sizin öyle tabirleriniz var, sandviç gibi benzetmeleriniz var daha doğrusu.
Öyle mi? <laughs>
Ama şimdi asker meselesinin çok önemli bir şey var. Az önce söylediğiniz mükemmeliyetçilik herkese yaramıyor. Yani kapasitesi olmayana yaramıyor diye.
Tabii.
Şimdi askerlik de dediğim, yani sadece belli rütbenin üzerindekilerden bahsetmiyoruz. Erler özellikle. Çok kişi biliyorum ki askerlikten sonra bunalıma girmiş insanlar tanıyorum mesela. Bu disiplin Genel olarak psikolojik boyutuyla diyorum. Yani askerlik iyidir, kötüdür gibi değil. Psikolojik boyutuyla sizce olumlu bir şey mi?
Yani askerlik kışlanın içerisindeki o disiplin kuralları kışlanın içerisindeyse faydalı o. Yani çünkü askerde hız, süratli karar vermek çok önemli. Yani krizi iyi yönetmek gerekiyor. Çünkü sonuçta insan hayatıyla ilgili elinde silah olan bir meslek. Onu hata yapma konusunda çok dikkatli olması gerekiyor. Bu nedenle yani askerenin bu yüksek disiplinle eğitilmesi askerin faydalı bir şey ama kışlanın içerisinde bu kurallar geçerli. Hatta vardır böyle bir tarafta yemekhane, bu tarafta yatakhane. Sabah yatakhaneden çıktıktan sonra elini kolunu sallayarak yemekhaneye gitmezler. Sıraya dizilirler, tek sıra U şeklinde dolaşarak öyle giderler. Saçma gibi gelir ama bu aslında disiplin eğitimidir. İtaat duygusunu güçlendirmek için yapılıyor. Yani insanlar savaş anında emir verildiğinde bu emir uygun mu değil mi diye sormak gibi bir şans yok artık. O durumda otomatik itaat gerekiyor. O meslek nedeniyle öyle ama bunu kışlada ve savaş durumunda bakıyorsunuz Türkiye'deki askeri meslek evde de askerim oluyor kişi. Sokakta da asker oluyor. Benim Amerika yerleşmiş bir yüzbaşının hikayesini biliyorum ben. Niye yerleştin dediğinde ya bu kıtada komutan benim komutanım. Lojmanlarda komutanın eşi benim hanımın komutanı. Okulda komutanın çocuğu benim çocuğun komutanı. Yani böyle hayatta yaşayamam ben diye.
O psikolojiyle yaşıyor değil mi?
Halbuki oradaki roller ayrı. Mesela Amerika'da öyle değil. Bir generalle bir er mesai bittikten sonra hiyerarşiyi unutuyorlar. Generaller aynı ortamda çayını kahvesini içebiliyor, ayağını uzatabiliyor. Bizde bakıyorsunuz sokakta da generallik devam ediyor. Yani iş yerindeki hiyerarşi evde de devam ediyor. Çocuğuna böyle emirler veren babalar biliyorum ben.
Aşırı dozda uygulanıyor kısaca.
Tabii yani buradaki roller yerler yerine göre evde komutanlık olmaz. İş yerinde olur, sokakta komutanlık olmaz. Yani bunun ayrımını yapamadığı için evde çocuğuna oda hapsi cezası veren emekli albay arkadaş biliyorum ben.
Uuu, çok ileride.
Ya.
Tabii tabii öyle.
O zaman psikolojik sorunu oluyor o
Genelde öyle zaten. Çok uzun yıllar, çok
Tabii.
insanın demek ki.
uzun yıllar askerlik yapanlar için durum bu şekilde.
Onun için bir askerde eğitim hatası da var burada. Askerlik yaşam tarzıdır diye eğitiliyor. Askerlik yaşam tarzı değil, meslektir. Yaşam tarzı diye eğitirseniz o zaman onu evde de komutanlık uygularsınız, sokakta da uygularsınız. Bu çağdaş olmayan bir eğitim tarzıdır. Yani askerliğin bu nedenle eğitim sisteminin demokratikleşmesi gerekiyor. Kışlayla evi ve sivil hayatı ayrılması gerekiyor.
Nevzat Bey, yine iç dünyanıza döneceğiz ve duygusal biri misiniz diyeceğiz ama bu sorunun cevabını reklamlardan sonra alacağız.
Öyle mi?
Reklamlardan sonra tekrar birlikteyiz.